Şimdi arkadaşlar bakın, bir önceki sensörümüz bu şekilde gevremiş, sıcak soğuk. Yeni sensör basıyorum şimdi. Ortada durduracağım. Pause print diyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Mıknatısımı da aldım. Şimdi buradaki boşluklara tablayı oynatmadan mıknatısımın yönünü de belirleyerek içeriye doğru bu şekilde. Tablayı kesinlikle oynatmıyoruz arkadaşlar. Tabloyu oynatırsanız konum kayacaktır. Bu şekilde mıknatısları içine sokuyorum. Hani bunun amacı ne? Kaynak yerleri görünmesin. Yani içine mıknatıs soktuğum belli olmuyor. Şimdi buradan hemen fazla soğumadan resume print dediğim zaman arkadaşlar ısınsın. Barımız ısınsın, devam etsin. Bu şekilde üstü kapanmış olacak. Motorumuzu o şekilde tamamlayabileceğiz. Arkasının sensörünü bekliyorum şu an tamamlamak için. O sırada da televizyonu tamir ettik arkadaşlar. Can edit yaparken ben televizyonu tamir ettim. Çünkü ofis çok kalabalıklaşıyor. Beklediğim zaman falan her şeye video çekemiyorum. Video çekeceğim dediğim zaman zamanımız kalmıyor arkadaşlar. Zaten bizim açımızdan şöyle bir şey, hiçbir engel değil. Çünkü yine cihazlarımız gelecektir. Şöyle. Evet. Şu şekilde koyalım. Sanırım düğmesi bu taraftaydı. Şöyle bastığım zaman açılması lazım. Evet. Cihazımız açıldı. Ha, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Ya bir televizyon nereden baksanız beş altı bin lira vardır şimdi. Bilmiyorum, yedi sekizi de vardır. Evet. Açıldı. Bir şöyle düşmesin. Ben kumandayı alayım hemen. Kumandasını da göndermişler. Ama pilini eksik atmışlar. Haydi. Pause yap istersen, ben şöyle hemen kumanda. Şimdi arkadaşlar bunun şöyle kameraya bir bak bakalım, kumandası çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle menümüz olması lazım. Evet, menüye girdik. Çok iyi. Bunun şimdi ekranda örnek resimler falan var mı? Bazı tuşlar basmıyor anladığım kadarıyla. Şöyle bakıyoruz. Şöyle volüm falan çalışıyor kumandanın. Ama sağ sol tuşları çalışmıyor. Sanırım bunu da tamir etmemi bekliyorlar. Evet, sağ sol tuşları çalışmıyor kesinlikle arkadaşlar. Sağ sol tuşları şöyle yapalım.
Bakın bu şekilde ilerleme var. Okey bastı. Heh, tamam. Sağ sol tuşlarla e, şansınız arkadaşlar artık. Şansınıza çalışıyor. Şöyle bir görüntü almak istiyorum. Renkleri anlamak istiyorum. Bu renkler gayet güzel gibi görünüyor. Problem yok. Bu da yıldırım düşmüş arkadaşlar bu cihaza da. Ee, S M P S'i bozulmuştu. Yine beslemesi bozulmuştu. Ee, dün arızayı tespit ettim. Bugün malzeme geldi, e, kargo ile. Taktım. Yani şu an gayet iyi. Ee, sorun yok gibi. O yüzden çıkış yapıp kapatıyorum. Ee, ben müşteriyle konuşup döneceğim inşallah. Şimdi böyle durduralım. Durdurmadan hatta şöyle üç D yazıcımızı da göster tekrar. Yerimiz biraz dar. O yüzden böyle kaldır indir yapıyoruz. Cihazları kaldırıyoruz. Tekrar yerine koyuyoruz. Kapatmak üzere sanırım. Evet, kapanmış. Tam da zamanında yakalamışız. Şöyle alalım. Bakın. Bakın arkadaşlar bu şekilde çıktı. Şimdi gördünüz mü? Neredeyse içine bir şey soktuğum yer falan hiç belli değil. Şu arkasını falan temizlemem lazım. Şuradan bir karga burnu alayım. Ya da pense. Şu şekilde şuraya fazlalıkları aldığımız zaman bakın arkadaşlar. Evet. Gün gelir iPhone alırsak daha kaliteli videolar çekeriz. Evet. Tamam. Gayet güzel. Yerine şu şekilde oturtup evet. Evet arkadaşlar sıkıladık. Tamam. Motorumuz şu an gayet iyi durumda görünüyor arkadaşlar. Tamamdır. Bunu yerleştirelim. Zamanımızı harcamayalım. Zaten o sökülen takılan yerleri gördük. Ee, toplayıp test aşamasını çekelim. Daha sonra da size biraz daha sistemin gidişatından bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi motoru yerine taktım. Böyle geçici vaziyette bazı sensörleri falan ayarladım. Şöyle bir test kartı da kullanıyorum bu şekilde. Hani kapakla falan uğraşmayın diye. Şuraları da krokodille kısa devre ettim. Şuradan elektriği veriyorum şimdi. Bakın elektriği verdim. Test kartında her şey görünüyor.
Evet. Şuna demin elektriği kestiğim için E O yazdı. Şimdi L'de basıp gördüğünüz gibi kilitler gayet güzel açılıyor. Şöyle kapatalım. Daha sonra arkadaşlar şimdi start vereceğim. Zaten soğutucu direkt çalışmaya başladı. Hatta soğutucunun fişini çeksem mi diye düşünmüyor değilim. Şöyle bir bakalım soğutucunun fişi hangisiydi? Soğutucunun fişi sanırım şuydu arkadaşlar. Neyse, arızaya düşmesin. Şöyle başlatıyorum. Önce karta bak kardeşim. Evet. Motorun döndüğünü görebiliyorsunuz. Motor dönüyor. Zaten buradan da sensörün, e, sensörden gelen pulselerimizin e, verisi var. Şuradaki ledlerle dönüş hareketini simüle etmişler. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde hızlanıyor. Evet. Biraz tenekeden dolayı yankı yapabilir. Evet. Bir sorun yok arkadaşlar. Gayet sessiz, gayet düzgün. dört bin devire kadar, yani set edilen devire kadar yükseldi. Stop'unu veriyorum arkadaşlar. Şimdi de fren yapması lazım. Evet, yavaşlasın. Motor sabit olmadığı için biraz ses gelebilir, titreşim sesi. Vidalamadım çünkü. Evet, bakın hızlı bir şekilde duruyor. Çünkü fren yapıyor arkadaşlar. Buradan invertörün yüzünü de göster arkadaşım, gel. Bak şimdi gördün mü? Buradan frekans hızlı bir şekilde düşüyor. Düşüyor. Şimdi sesi duydunuz mu? Fren sesi. yüz kırk devirde freni attı ve R P M sıfır. End dedi. Bu şekilde arkadaşlar. Kapak kilidini açtığımda bakın bu kilidin yayının bozulmuş olduğunu görüyorum. Kapak kilidini tam açmıyordur bu. Buralara işte bakacağız. Önce bir şurayı bir toparlayayım, sonra dönelim. Evet, video izleyenler hatırlar. E, buranın içi leş gibiydi. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptık. Ufak tefek şeyler bunlar. Dışarıdan illa tozuyor. Demin tozunu temizledik. Şimdi bu şekilde yerleştiriyorum. Hemen vidalıyorum arkadaşlar. Küfeleri de. Şuraya şey başlık deniyor. Bunlar küfe, şunlar da sepet deniyor arkadaşlar. Şu, şu şekilde hemen biraz da sıkıştıralım. Bir saniye. Alevle sıkalım. Yeterli olacaktır. Fazla sıkmaya gerek yok. Bu döndükçe kendini sıkıyor zaten. Ondan sonra şöyle bir dönüşüne bakalım. Bir problem yok. Birazcık başlıklarda gıcırdama var. Bunlar ses de yapar arkadaşlar kalkamadığı zaman. Bir saniye. Ee, yanlış şey almışım. Şuradan. Evet, buydu. Böyle başlıklara çok hafif. Çok hafif arkadaşlar gres yağı dokunuyorum böyle. Küçük küçük. Ama gıcırtısını alıyor. Rahat açılmasını sağlıyor arkadaşlar. Çünkü fazla sürerseniz zaten bu santrifüj olduğu için bunları atacaktır. Dışarıya doğru fırlatacaktır.
Şöyle. Bunların sırası olmaması lazım normalde arkadaşlar. Çünkü bunlar e, nasıl diyeyim size? Hepsinin aynı ağırlıkta olması gerekiyor. Şimdi bakacağız. Eğer ki bir balans varsa zaten düzenleme yapacağız biz bunlara. Kaçırdığımız kaldı mı? Bir kez daha kontrol edeyim, zarar etmez. Evet, bu kalmış. Evet, bu şekilde. Bunu da yaptık. Şimdi kapağını takacağım arkadaşlar. Ama biraz zaman alacağı için video çok e, yerimiz dar. Yani yirmi dakikadan fazla uzamasın istiyorum. Yarım saate falan çıkıyor da bazen. Şöyle durduralım ki ben kapağı takayım. Ee, önemli yerlerde yine e, karşınıza geleceğim. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arka kapağı kapattık. Kapağını falan vidaladım. Bakın bu da bozuk olan şeyimiz, e, kilidimiz. Bakın açılmıyor. Yenisini taktık. Şöyle elimle bir yapayım bir tane. Gördüğünüz gibi yay çekiyor. Bakın takır tukur. Tamam. Orada da sıkıntımız yok. Şimdi test edeceğiz. Bir ilk ilk testini yapacağız arkadaşlar. Bir kapatacağız. Elini yüzünü kapatacağız, ondan sonra da e, temizliğini yapacağız. Sileceğiz güzelce. Ondan sonra e, güle güle diyeceğiz. Şimdi şöyle şunu alalım. Testimizi, test kartımızı taktık. Fişini taktık. Evet. Şimdi Şimdi öncelikle kapağımızı kapatalım. Bakın kapak gayet güzel kapandı. Bir açılmasını deneyelim. Gördünüz mü? İşte böyle olması lazım. Yani uğraştırmaması lazım. Kapağı kapatalım tekrar. Birazcık ayar istiyor bu da. Hangi taraftan kapanıyor? Şimdi şöyle yapalım. Bir saniye. Arkaya düştü. Önemli değil. Ee, bir anahtarımızı alalım önce. Bakın buralarda kontrol vidaları var. Birazcık uzatırsak bu şekilde daha rahat kapanacaktır. Şöyle bir kontrol edelim öncelikle. Evet, şu an gayet güzel kapandı ama birazcık da sıkı olması lazım arkadaşlar. Bu böyle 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 ses yapar. Hafif bir çevirelim. Birer tur çevirelim. Bir kez daha kontrol edelim. Fena değil gibi. Bir kez daha. Evet. Evet, burası fazla oldu. Bir tane şuradan. Bir tane de şuradan. Evet. Tamamız şu an. Sanırım şurada bırakmadığından oluyor. Ona da bir şuraları gevşetelim. Fren, fren gibi davranıyor şuralar. Yani çok sıkı olursa kaymıyor. Çok gevşek olursa böyle ses yapar. O yüzden bunlara da dikkat edelim. Bir kez daha. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak.
Şu taraf biraz istiyor arkadaşlar. Şu sesin olmaması lazım. Şuraya geriliyormuş demin. Keşke dikkat etseydim. Bence böyle oldu gibi, evet. Şöyle bakalım. Şu tarafı iyi, bu taraf istiyor. Boşluk kalmayacak burada. Hı. İkisi de eşit olacak. Tamam. Şimdi şuralarını sıkalım. Fazla sıkarsanız bozarsınız arkadaşlar. Buralar preslidir. Evet. Şu an oldu. Şimdi şöyle kartımızı da takalım. Evet. Açtığımız zaman açılıyor. Kapattığımız zaman kapanıyor. Startımızı verdiğimiz zaman dinleyelim bir. Kompresörden geliyor arkadaşlar bu ses. Kesinlikle bir balans yok şu an. Evet. Şu sacın oynadığını göre duydunuz demin. Şu an çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok mu? Zaten bir balans olsaydı bu makine yerinde duramazdı arkadaşlar. Sesten de duramazdık. Şimdi kapağı kapatmaya geçelim. Durdurayım. Ben bu kapağını kapatayım. Elini yüzünü temizleyeyim. Son bir test daha yapalım. Evet, son testimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Temizliğini yaptık. E off dedi fişini çektiğimiz için. Şuradan bastık. Bir kere kapağı açtık. Gayet güzel açıldı. Dönmesine sıkıntı yok. Kapattık. Durana kadar start veremeyiz. İzin vermeyecektir. Şuradaki ışık yanmaz. Bakın şimdi. Şunu durdurayım şöyle. Yani video uzuyor. Başka bir şey değil. Evet, ışığımız yandı. Bakın gördünüz mü? Sonra startımızı verdik. Start ışığımız da yandı.
İyiyim ben de. Sen ne yaptın? Tamam.
Evet arkadaşlar. Gayet sessiz ve güzel oldu gördüğünüz gibi. Evet, bu tamir videosu da buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuz bilmiyorum. Arkamızda tamir edilecek çok şey var. Orayı göster arkadaşım. Kalabalık ama olsun. Sen yine de göster. Göster. Sorun değil. Göster. Ya bu acil geldiği için bu cihaz ortalığı toplayamadan buna giriştik. Çünkü hastanede işler durmaz, hasta beklemez. O yüzden direkt buna girdik. İşimiz yarım kaldı. Şimdi kapatacağız, göndereceğiz. Hepiniz hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.